Ben Mehmet Emin Kaya, Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde bağlı Çamlıdere köyünde ikamet ediyorum. Küçükbaş hayvancılığı babadan dededen bir meslek diyelim. Tabii bizim burası 2005-2006 yıllarında sulu tarıma geçtiği için mera alanlarımız kısıtlandı. Hatta bir ara bu mesleğe bir 2-3 yıl ara verdik. Bizim bölge olarak hemen hemen yok denilebilecek kadar küçükbaş hayvancılık. Tabii biz biraz da sevgi, hayvan sevgisi diyelim, biraz da merak. Tekrar bu işe başladık. Biz dedik ki önce bir Tarsim'le hayvanlarımızı güvenceye alalım. Çok çok da faydasını gördük. Biz yaklaşık 5 yıldır hayvanlarımızı güvenceye aldık. Şu an hali hazırda mevcut olan 800 civarı anaç koyunumuz var, kuzular hariç. Bizim çiftlik kapasitemiz 1000 kadar. Tabii bu arttırabiliriz ama dediğim gibi şartlar biraz zor. Çok meşakkatli bir iş. Küçükbaş hayvancılığı dediğim gibi başta sevgi. Seveceksin. Mesleğini severek yapacaksın. Biz mesleğimizi severek yapıyoruz. Bunun maddi girdilerden, yani parasal yönünden hariç çok meşakkatli bir iş. Tabii mevsimsel olarak yazın devamlı koyunlar merada, kışın yağmur, çamur. Düşünün, taziyeniz olsa bile ayrılamıyorsunuz. Bir makine değil ki parka, garaja alıp da ben gideyim işimi bitireyim, tatilimi yapayım, gezeyim, tozayım. Onu yapamıyorsun işte. O bir şans, şansımız yok bizim. Önemli olan yine diyorum, bu işi severek yapman lazım. Tabii çok zor, çok meşakkatli. Biz tabii yapıyoruz, severek yapıyoruz, profesyonelce yapıyoruz. Teknik donanımlı arkadaşlardan destek alıyoruz. Onun için zor da olsa malumunuz son 2-3 yıl hava şartları, iklimler değişti, kuraklıklar oldu. Buna rağmen biz kendi yemimizi bir kısmını, daha doğrusu çoğunu kendimiz ürettiğimiz için tabii kardan zarar ediyoruz. Ama yine de çarkımız dönüyor. Hayvanlarımızı Tarsim'le güvenceye alıp rahat uyuyabiliyoruz. Meraya rahat gönderebiliyoruz. Şu karşı taraf tek tek dağları. Domuz olsun, kurt olsun, ayı bile var. Ki kurt saldırısına da uğradık. Yani bir yaklaşık 10 tane hayvanımız telef oldu. Çoban köpeklerimiz sağlam olsa da yine de illa da oluyor. Kurt saldırısı oluyor.
Hasar oluştuğu zaman mobil üzerinden anında başvurup gün içerisinde tabii başvurduktan sonra hemen kayıt açılıyor. Gün içerisinde ekspertiz veteriner arkadaşlar gelip yerinde hayvanı tespit ettikten sonra raporlandırıp genel merkeze iletildikten sonra değerlendirmelerden sonra biz hasarımızın karşılığını, ücretimizi alıyoruz. Tarsim hayvanlarımız güvence altında rahatlıkla bu işi sürdürüyoruz. Akşam rahat yatmak için Tarsim yap, rahatiye bak.